Hadi bakalım. Yeni gün yeni kısmet. Ana, gene ıslattık lan. Neyse silek de fırçamızı yemeyek.
Günaydın.
Günaydın karıcığım.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Aynayı mı siliyorsun sen?
Evet.
Sen.
Evet.
Allah Allah.
Bak mis gibi oldu.
Tertemiz olmuş.
Niye, ne oldu?
Ne bileyim şaşırdım.
Sildim işte, ıslattım sildim.
Sen ben üzülmeyeyim diye aynayı mı silmeye başladın artık? Allah Allah. Aynayı silmeyi öğrendin ha? Hı. Ben demiştim aslında normalde erkeklerin öğrenme süresi 7 sene gibi bir şey sürüyor. Ama sen erken mezun oldun.
Songül, ben Çivava mıyım? Hı? 7 yıl eğitim. Hayırdır? Bir tane jest yapalım dedik karımıza.
Ya,
Ben erken mezun olmak istemiyorum.
ne oldu ya?
İstemiyorum erken mezun.
Ay Sadi hiç yapma ya. Bak ne kadar güzel. Sadi! Allah aşkına ne yapıyorsun? Çık bir yere git. Yapma canım. Sadi'cim yapma. Bak <laughs> uyan yılanı uyandırıyorsun. Yapma diyorum.
Dur dur, öyle olmaz. Hile o.
Olmaz.
Öyle olmaz.
Hazır mısın?
Olmaz. Sakin ol, dur. Dur, öyle olmaz. Dur.
Görürsün.
Dur.
Sen var ya.
Dur.
Al, al.
Dur. Dur.
Hı.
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 Yeni gördün mü?
Burası. Hı.
Yeni mekan.
Evet. Öyle.
Yeni mekanın ferahlıklar.
Evet. Evet.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.